Merhaba. Tarlada tohum, bahçede fidan veya hayvansal bir ürün olarak başlayan gıdanın yolculuğunun sonunda güvenli gıdalar tüketmek için her birimizin sorumlulukları bulunmaktadır. Gıda güvenliği toplumun bireyleri olarak bizlerin inisiyatifinde ve kontrolündedir. Kısacası gıda güvenliğinin sağlanması bizim elimizdedir. Biz ve bizden sonra gelen nesillerin güvenli gıdaya ulaşması konusunda çevresel faktörlerin de gözetildiği gıda üretim modelleri üzerinde çaba sarf etmeliyiz. Tüketici rolümüzle yaşamak için yemek prensibiyle sağlıklı, huzurlu ve zinde bir yaşam sürmek için satın aldığımız gıdanın güvenliğini sorgulamalı ve güvenli gıda talep etmeliyiz. Ve ben bu anlamlı günde herkese güvenli gıdaya ulaşabildiği ve tüketebildiği sağlıklı bir yaşam diliyorum.